Konuşalım.
Saadettin Bey, buradaki temel mesele şu. Hamas aslında Filistin topraklarında ortaya çıkmış, Filistin'de ortaya çıkmış ve İsrail devletine karşı, işgale karşı mücadele veriyor. Şimdi bir kenara koyuyoruz. Ben saldırılarını, yaptığı eylemleri onaylamıyorum birey olarak, bir gazeteci olarak, bir vatandaş olarak. Ama asıl sorum şu. Hamas, İsrail Siyonizme, İsrail devletine karşı mücadele ederken siz Hamas benzeri bir yapılanmanın, Hamas benzeri bir idrak patlamasını burada kime karşı yapmak istiyorsunuz bu topraklarda?
Bak öyle bir şey yok. Bizim Büyük Doğu fikriyatında Üstad Necip Fazıl der ki bizim zuhurumuz kanun yoluyla olacak. Kanun yoluyla olacak. Şimdi orada bu işleri karıştıran adam Cübbeli Ahmet Mahmut. Onun için söylüyorum. Orada Akit TV'de şimdi bir ayağın üzerinde 40 tane yalan söyleyerek bir şeylerden bahsetti. Bombalardan falan filan bahsetti. Fakat o karşısındaki insanlar bunun yalancı olduğunu bilmediği için, bu memlekette idrak patlaması da olmadığı için her şeyi yutturuyorlar adamlar. O şeyde, o bahsettiği hadiselerde kim var mesela? İptaci diyor. İptaci'nin lideri kim? Salih Mirzabeyoğlu. Biz de senelerce o davadan mapus yattık. Bakın şimdi adam ne yapıyor? Terörist dediği insanlara şahidini de göstererek söylüyorum. Abime telefon ediyor. Salih Mirzabeyoğlu cezaevinden çıktığında. Telefon ediyor, diyor ki ya diyor Saadettin'e söylesen de diyor beni diyor Salih Bey'le bir görüştürse, yani terörist dediği adamla görüşmek için fırsat kolluyor. Ondan sonra daha başka bir şey söyleyeyim. Benle kendisi görüşmek istediğinde ben hayatımda onunla görüşmemiştim. Fakat bir ara düştü. Bu kadınlarla falan filan olan hadiseleri onu şey duruma düşürdü. Biz mevzuyu bilmiyoruz. Bir Efendi Hazretleri'nin oğluyla, torunuyla bana haber gönderdi. Dedi ki Saadettin'le görüşmek istiyorum. Benimle görüşür mü? Dedik ki yani düşmüş adama vurulmaz. Bir gidelim bakalım neymiş derdi falan. Dergisine gittiğimizde ilk sözü, ilk cümlesi şu. Ben sizin aleyhinize çok konuştum. Ben biliyorum ki Efendi Hazretleri sizle alakalı hiçbir şey söylememiştir aleyhinize. Bana hakkınızı helal edin. Bunu diyen adam bugün Akit TV'ye çıkıyor. Bir sürü palavra atıyor. Karşısındaki adamlar da doğru dürüst, yani belki bilmedikleri için mevzuyu diyelim, bir şey soramıyorlar. Bizi çağırsınlar, biz anlatırız. İdrak patlamasının ne olduğu da görülür. Zaten bizim o konuşmamızdan sonra Türkiye'de idrak patlaması olmaya başladı. Kimse merak etmesin. Başladı. Bak bu mevzular böyle konuşuluyorsa Patladı demektir. Onun için diyorum şimdi bana iftira attılar. Açıktan iftira attılar. Hem Cübbeli Ahmet Mahmut'u iftira attığı için hem de İsmail Ağa'nın heyetini bana iftira attığı için mahkemeye veriyorum. Hesaplaşacağız. Türkiye'de devrim yapmak isteyenin mahkemede ne işi olabilir ki? Bizim zuhurumuz kanun yoluyla olacak. Bu da idrakle alakalı bir mevzu. Kırıp dökmekle alakalı değil. Mevzii şeyler olabilir. Dünyanın her tarafında oluyor. Ama şu anda bütün dünyanın ayağa kalktığı bir Hamas meselesi var. 14 bin kişi ölmüş, 7 bin tanesi çocuk. Kimse el insaf demiyor ya. Bu insanlıktan çıkmış herkes ya. İdrak patlaması olmazsa bu insanlar iyice hayvanlaşacaklar. Onun için acil bir idrak patlamasına ihtiyacımız var. Ben bunu anlattım. Fakat bu ülkede entelektüel altyapı sıfır olduğu için adam alim oluyor ama ilim sahibi oluyor fakat cehaleti gitmiyor. Onun için büyüklerden biri öyle der. İlim insanın cehaletini giderir ama ahmaklığını gidermez. Bu memlekette ahmak sürüsüne bereket. Birkaç gün önce Cumhurbaşkanı bile söyledi. Okumuş, diplomalı cahil çok bizim memleketimizde. İdrak patlaması olmazsa bunlar çoğalmaya da devam edecek. Onun için kurnaz ve hain olanlar ön planda şu anda. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde beyan edilmiştir zaten. Ahir zamanda iş ehline verilmeyecek. Ehli olmayanlarla idrak patlaması olmaz. Lütfen kenara çekilsinler diyoruz. Mevzu bundan ibaret.
Şimdi olay şu tabii, siz İstanbul Cumhuriyet Savcılığı sizinle ilgili olarak bugün soruşturma başlattı. Resmen bir soruşturma, suç işlemeye tahrik suçundan.
Evet, ben de yeni duydum.
Bundan haberiniz var mı?
Evet. Var, var. Var. Yeni birkaç saat önce haberim oldu benim de.
Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı böyle diyorsa, yani suç işlemeye tahrik. Siz idrak diyorsunuz.
Şimdi ama onlar neye göre diyor? Konuşmanın tümü ortada yok ki. Kesilmiş, iyi niyetle yapılmış bir şey var. Oradan böyle bir yanlış anlaşılma. Hatta orada bile aslında bu yanlış anlaşılmaya sebep yoktu. Biraz dikkat edilse oranın Hamas'ın yaptığının muadili olan diyorum. Aynısı demiyorum. Çünkü burada aynısını yapmaya gerek yok. Böyle bir şeye gerek yok. Ne yapacaksın Türkiye'de? Kime saldıracaksın? Böyle bir ahmaklık olabilir mi? Bu geri zekalı olmak lazım böyle bir şey demek için ya. Orada yapılanın muadili olan o adamlar çile çekmişler. Onun için diyorum ki idrak patlaması bu memlekette olmadığı için Hamas esir değil hürdür. Biz maalesef zihin olarak ve kalp olarak esiriz.
Bu idrak patlaması olacak ki biz de kurtulalım. Emperyalizme karşı başka türlü mücadele verilmez. Hamas zahirde verdi. Mecbur çoluk çocuğu öldürülüyor. Evleri işgal ediliyor. Hırsızlar girmiş memleketine. Bir şey yapacak tabii. Burada öyle bir şey yok ki biz ne yapalım? Ama adam ısrarla bunu söylüyor. Saat 9'da, bugün saat 9'da attığı tweette Cübbeli Ahmet Mahmut yine aynı iftirayı tekrarlıyor. Ya bu kadar alim olduğunu söylüyorsun. Bu kadar basit şeyleri niye anlamıyorsun ki? Şimdi bak, buradaki mesele şudur. İdrak patlaması derken aslında bir ayete dayanan bir hadiseden bahsediyorum. Bakara suresinin zannediyorum 146. ayeti. Orada Mevla buyuruyor ki müşrikler diyor, müşrikler peygamberin peygamber olduğunu kendi çocuklarını tanıdıkları gibi biliyorlardı diyor. Kendi çocuklarını bildikleri gibi peygamberin peygamber olduğunu biliyorlardı. Buna rağmen peygamberliğini tasdik etmediler. Niye diyor? Çünkü izan sahibi değillerdi. İdrak sahibi değillerdi. Bu idrak yoksa kaşığı elinize alırsınız. Yemek yemek için, çorba içmek için ağzınıza değil kulağınıza götürürsünüz. Entelektüel bazda bu memlekette bu yapılıyor. Şimdi soruyorum. Nerede sanatçılar? Sanatçılar nerede? Kimseden tık yok ya. Bir Fazıl Say biraz Avrupa'yı yeni tanımaya başladım diye bir ses çıkardı. Nerede öbürler? Hepsinin idrakı yerlerde sürünüyor onun için. Müslümanlar da dahil. Onun için biz bu idrak patlaması...
İdrak yerlerde sürünüyorsa, idrak yerlerde sürünüyorsa, entelektüel düzeyde fakirlikten geçilmiyorsa nasıl idrak patlaması yapacaksınız Saadettin Bey?
Onu söylüyorum. Zaten bunu anladığımız an, yani idrakın yerlerde süründüğünü anladığımız an,
Farkındalık yaratıldığında diyorsunuz.
yok. Bunu anladığımız an ne yapılması gerektiğine dair bir şuur hareketlenmesi olacak. Başka çaremiz yok. Adam okuyor cahil. Okumuyor cahil. Ne olacak bu memleketin hali? Onun için diyorum ki ben bile tek başıma yaparım bunu. Niye? Bu inanmakla alakalı çünkü. Bunun tarihte örnekleri var.
Hatta sizi dinleyen 40 kişi 40 kişiye söylüyorsunuz.
Mesela
Yüz binlerce insan yapamaz, 40 kişiyle yaparız diyorsunuz.
bak bunu söylüyor. Malcolm X'in mesela bu mealde bir sözü var. Diyor ki milyonları uyandırmak için bir kişi yeter. Bunu Ali Bey siz de yaparsınız, ben de yaparım. Bu iman, bu idrak olsun. Bak fiziki şartlarda, müşahhas planda Hamas bunu gösterdi dünyaya. Fiziki şartlarda. Bunun fikri boyutunda bizim yapmamız gereken var. Onlar yaptıysa biz niye yapamayalım ya? Gayet normal. Ama bu Hacı Hoca tayfesiyle olmaz. Öyle nuskayla bilmem neyle falan filan olmaz bu işler. Onu kandır, bunu kandır.
Şey diyor ki bir izleyicimiz, Yine söylediğiniz cümleyi farklı olarak Hamas'ın Filistin'de yaptığını biz Türkiye'de yapmak zorundayız. Yaparız. Onlar yaptığına göre bizim onlardan neyimiz eksik? Biz de yaparız. Bu lafın başı sonu hiç önemli değil.
Evet.
Tamamen açıklamışsınız diyor. Yani burada idrak yok, bir şey yok. Hamas'ın yaptığı.
Hayır, hayır. Ondan konuşmanın öncesinde biz bunu Türkiye'de idrak boyutuyla yapmak zorundayız diyorum. Türkiye'de müşahhas planda değil, silahlı değil, idrak boyutuyla diyorum. Doğru düşünce olmadan doğru düşünce faaliyeti olmaz. Eğer bir faaliyet gösterecekseniz bunun doğru düşüncesine malik olmanız lazım. Bize göre bu Kur'an ve sünnet kaynaklı bir dünya görüşüdür. Bu bizde var diyorum. Büyük Doğu bunun adı. Eğer yanlışsa bunun yanlışını göstersinler. Gösteremiyorlar. Yerine bir teklifte de bulunmuyorlar. Bütün Batı sistemi tek sistem halinde kalmış ve çöküyor. Batı'da hiçbir fikir gelişimi yok artık. Teknolojiyle işi idare etmeye çalışıyorlar. Onlar çöktüğünde yeni bir sistem olarak Müslümanlar ne teklif edecekler? Bir şey teklif etsinler diyorum. Bunu yapabilmemiz için idrak patlamasına ihtiyacımız var. Öyle şarlatan hocalarla olmaz bu işler. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Orada da seminerin başından sonuna kadar bunu anlattım zaten.
Tam
Başka bir şey yok. Şimdi savcı beni çağırdığında
anlamak için soracağım Saadettin Bey, idrak patlaması derken siyasal olarak bakıyorum şimdi bir başka, yani idrak patlaması bir sistemi değiştirmekten, sadece bir kültürel değişiklikten söz etmiyorsunuz tahmin ediyorum.
Tabii tabii ama bakın bu sistemi zaten bugünkü hükümet de değiştirmek istiyor. Bugünkü muhalefet de değiştirmek istiyor. Orada bu işin ihtilal boyutu idrakle alakalı. İhtilal vurmak, kırmak manasına değil. Yani bu memlekette teşbihler bile anlaşılmıyorsa ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Yani her kelimeni seçerek mi konuşacaksın? Senin de bir vicdanın var. Bir şeyler oluyor dünyada, kan revan içinde olmuş her taraf. Neyin kelimesini seçeceksin? Ha biz de diyoruz ki bu idrak patlaması olursa bütün dünya kurtulacak.